bin on yedi ile de bütün bir yıl boyunca terörle mücadelesine baktığımızda diğer yıllarla karşılaştırıldığında çok farklılık arz eden unsurları var. Ön plana çıkan unsurlar var.
Örneğin,
Mücadele yöntemine ilişkin ciddi bir farklılık söz konusu. Daha önceki yıllarda Türkiye genel olarak çok statik bir terörle mücadele politikası anlayışına sahipti. Yani tehdidi her zaman bertaraf etme konusunda bir anlayışa sahip olmakla birlikte bu tehditle hangi coğrafi alanda ve hangi zaman aralığında mücadele edeceksiniz yönünde bir e, statiklikten, durağanlıktan bahsediyorum. Ama iki bin on yedi yılı merkeze alındığında bu iki değişkende de ciddi bir değişim olduğunu gördük. Bir kere bütün yıla yayılan bir terörle mücadele konseptine, kavramına geçmiş oldu Türkiye'ye ve e, hiçbir mevsim öncelemeden bütün bir yıl boyunca terörle mücadele etti. İkincisi, coğrafi kapsam olarak da hem yurt içinde hem de yurt dışında, yani sınır ötesi operasyonlar bağlamında ciddi bir tempo ortaya koydu. Buna belki tam saha press anlamında, tam sahada, bütün sahanın bütün her yerinde olma anlamında bir terörle mücadele stratejisi geliştirdi ve sürekli taarruz, sürekli e, terör örgütlerini her an e, operasyona, operasyon bekleyen bir e, kapasiteye, kapasitede Türkiye e, mücadele etti. Bununla birlikte yine kurumlar arasında çok ciddi bir entegrasyon söz konusuydu.
ha bu arada özür dilerim, araya girebilir miyim? Üç ayrı cephe sanki ilk defa oldu.
Tabii yani şimdi
Yani Suriye'yi de bunun içerisine katıyorum. Çünkü daha önce Irak'ın kuzeyinde konuşlanan, üstlenen, korunan, kollanan bir terör örgütüyle sınır ötesi dediğimiz mücadele vardı.
evet.
Bir sınırlarımız içerisinde şimdi buna üçüncü bir cephe olarak Suriye eklendi son yedi yılda.
Yani tabii ki yani Türkiye terörle kırk yıldan bu yana mücadele ediyor. O anlamda farklı terör örgütleri de e, Türkiye'nin hep her zaman mücadele ettiği bir alan olmuştu ama son yıllarda Türkiye'nin güvenlik çevresinde çok ciddi kırılmalar yaşandı. Yani Suriye'deki iç savaş P K K terörünü çok farklı bir boyuta getirdi. DAEŞ'in iki bin on dört yılından itibaren Suriye'de konuşlanması Türkiye'ye doğrudan bir baskı oluşturdu.
Ya da sahaya sürülmesi.
Ya da sahaya sürülmesi, Türkiye'ye yönelik iki bin on altı on beş yıllarında saldırıları hatırlarsanız ve iki bin on altıdan sonra yeni bir tarzda yeni nesil bir terör örgütü ortaya çıktı. O da Fethullahçı terör örgütüydü. Yani dolayısıyla bir tanesiyle askeri düzeyde mücadele ederken bir tanesiyle polisiye ve askeri düzeyde, bir tanesiyle bütün kurumları içerisine dahil etmeniz gereken bir terörle mücadele stratejisi benimsemek durumunda kaldı. iki bin on yedi yılı terörün Türkiye'ye yönelik oluşturmuş olduğu tehdidin niteliğinin bu kadar değiştiği bir dönem olmasına rağmen Türkiye'nin gerçek manada bir e, terörle mücadele stratejisi ortaya koyduğunu ve bu anlamda başarılı olduğu e, bir yıl oldu. Örneğin e, DAEŞ bağlamında bir saldırıyla Türkiye karşı karşıya kalmadı. Burada tabii ki Türkiye'nin istihbarat üstünlüğü son derece önemliydi. Bir başka önemli unsur da DAEŞ terör örgütünü tanımaya başladı Türkiye.
Kısa adı İHA olan <clears throat> e, insansız hava araçları ve kısa adı SİHA olan silahlı insansız hava araçları, Batman ve yanılmıyorsam Malatya Erhaç üssü, bu ikisi için e, Özellikle kullanılıyor bu iki insansız hava araçları, silahlı insansız hava araçları için.
Evet. Tabii, doğru.
Bu operasyonların etki gücünü artıran yeni unsurlar, yeni argümanlı unsurlarımız oldu yani mücadelede.
Yani kuşkusuz, yani teknoloji, tabii. Yani teknoloji üstünlüğü terörle mücadelede başarıya ulaşmanın en önemli unsurlarından bir tanesiydi iki bin on yedi ve on altı yıllarında. Bir kere e, özellikle terörist e, mobilizasyonu dediğimiz bir yerden bir yere baskın yapmak, saldırı düzenlemek amacıyla e, hareketlenme e, aşamasında bulunan e, unsurları çok yakın bir takipte bir kere bulun.
Sahadaki ikmal ve lojistik desteklerine de kırmada önemli etken.
Tabii ki bu, bu operasyon üstünlüğü de sağlamaya başladı. Yani hareketliliği önceden tespit ettiğiniz zaman bir kere terör unsurları hareketliliklerini son derece kısıtlamak zorunda kaldılar. Önceden belki yüz kişi, iki yüz kişiyle e, sınır karakollarına baskın yapabilen P K K terör örgütü artık dört kişiden, beş kişiden fazla gruplar halinde gezemez oldular. Hatta kendilerini saklamak durumunda kaldılar.
Hücre yapılanmasına yöneldiler adeta.
Yani o daha çok şehir içinde e, onu denemeye çalıştılar ama ancak iki bin on beşte başlayan ve iki bin on altı sonunda sona eren o şehir içerisindeki aktiviteleri de önemli oranda son buldu. Bu dolayısıyla özellikle terörle mücadele anlayışındaki değişimin bir sonucu olarak ortaya çıktı. Eğer terör üç kanattan, üç cepheden Türkiye'yi saldırıya maruz bırakıyorsa o zaman Türkiye'de topyekün bir terörle mücadele anlayışı benimsemek zorunda kaldı ve askeri etkinliğini sahada ciddi manada arttırdı. Özellikle DAEŞ'le mücadeleye baktığımızda örneğin Türkiye'nin sınır ötesi askeri varlığını ortaya koymuş olması DAEŞ'in Türkiye'ye yönelik baskısını ciddi manada azalttı. Yani dolayısıyla Türkiye iki bin on yedi yılında terörle mücadelede birçok cephede birçok kurumuyla birlikte başarılı bir mücadele ortaya koymuş oldu.
Peki.